Efendim selamun aleyküm. Sevgili kardeşlerim, Nihat Hoca ben. Allah hepinizin, hepinizden ebeden razı olsun. Rabbimin selameti, rahmeti, mağfireti, hidayeti sizinle olsun. E, rahatsızlığım devam ediyor ama sizin dünden itibaren başlattığınız dualarınız, yasinleriniz, hatimleriniz, salatü selamlar. Allah sizden ebeden razı olsun. Bugün bizi rahatlattı inşallah. Siz temiz ağzınızla, tertemiz niyetlerinizle yapmış olduğunuz dualar inşallah hem benim üzerimde olan hem de başka hastalar üzerinde olan bütün bu hastalıkları inşallah zail eder, gönderir, giderir, yok eder inşallah. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Duanızın devamını istiyoruz İnşallah. Rabbim sizi de bizi de her türlü şerden muhafaza eylesin. Bizi hayatımız boyunca Kur'an'a ve Muhammedül Emin Efendimiz'e, başların tacına hizmetkar eylemeye devam eylesin inşallah. Allah sizden razı olsun. Allah hepinizden ebeden razı olsun. E, tedavime devam ediyorum. Ama dua her şeyden önemli. Onu da sizden, siz esirgemiyorsunuz. Allah razı olsun. Hürmetler sunuyorum. İnşallah e, rahatlayacağız, buluşacağız yeniden inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Selamun Aleyküm.